Hatay Büyükşehir Belediyesi 2024 yılı Eylül ayı olağanüstü meclis toplantısı Hatay Büyükşehir Belediyesi Antakya Yerleşkesi A Blok Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
Büyük bir çoğunluğu kiralama
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk Başkanlığında borçlanma, taşıt alımı, ortak hizmet projeleri yetkisi ve organizasyon yapısı değişikliği başlıkları olmak üzere toplamda 4 madde görüşülüp karara bağlandı.
veya kiralama yapmamız lazım.
Hatay'ın yeniden imar ve inşasının sağlanması konusunda alt ve üst yapı, tesis, makina, araç ve ekipman ile mal ve hizmet alımı için ilave finansmana ihtiyaç duyulması nedeniyle İller Bankası, kamu ve özel bankalar ile kredi ve finans kuruluşlarından 5 milyar Türk lirası veya miktara denk düşen döviz olarak borçlanmak üzere Başkan Mehmet Öntürk'e yetki verilmesi oy birliğiyle kabul edildi.
Borçlanmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e